Dilimizdeki bu yıkım her geçen gün devam ediyor. Son olarak aşağıdaki kelimelere göz atalım. Kaç kişi aşağıdaki kelimelerin anlamını biliyor yahut günlük dilde kullanıyordur? Bu kelimelerin büyük bir çoğunluğu son yirmi otuz yıl öncesine kadar kullanılan kelimelerdi. Bu kelimeleri kullanmadığımızda aynı anlamı çıkarmak için ilave birkaç kelime veya cümlelere ihtiyacımız olacak. Aleni, amiyane, asgari, aşikar, ayan, azami, babayani, bariz, bedbaht, biteviye, canhıraş, cenk, cereme, cidal, cihat, efkar, ehvenişer, elem, elzem, faraza, feragat, feriştah, feveran, fevkalade, fevri, gam, girift, güzide, haddi zatında, hasım, hısım, hicran, hissi kablel vuku, icabet, içtima, içtimai, ihsan, ihtilaf, ilhak, inkişaf, intiba, intibak, intizar, izhar, izzeti nefis, kahır, kasvet, lafı güzaf, mahdut, mahir, mahiyet, mamafi, meram, metanet, mevki, meymenet, meyus, mihnet, minnet, mugayir, muhaberat, muharebe, mukabil, mukadderat, mukavemet, munis, mutabakat, mutabık, muvazene, mücadele, münevver, münhasır, müsamaha, müşfik, müşkülpesent, mütehassis, müteşekkir, namütenahi, nedamet, payidar, salahiyet, sarfi nazar, sarih, serzeniş, sirayet, şifahi, taarruz, taassup, tafsilat, tahakkuk, tahayyül, taltif, tefsir, tekerrür, temayül, tetkik, tevekkel, üryan, vakar, vasıl, voveyla, vecize, veçhe, velhasıl, vuzu, yeis, zümre. Kaç tanesinin anlamını anladınız?